Riders Robotik Ligi üçüncü sezon finali gerçekleşti. Lithium takımı mükemmel bir performansla ön plana çıktı. Takım arkadaşların hepsi yanımda e, ama Safiye ile Emre'ye bazı sorularım olacak. Onları seçtim. Emre, nasıl bir süreçti? Bütün takımlardan farklı bir iş yaptınız.
Evet.
E, Çakatek'le birlikte.
Evet.
Neler düşünüyorsun? Bu iş kimin başının altından çıktı? Önce onu sorayım.
Ee, şöyle anlatayım ilk başta. Biz bu final yarışmaları başladığından beri geceleri uyumayacağız, uyumayacak derecede çok çalıştık. Gece çoğunlukla üçte yattık. Hatta çoğu zaman sabahladığımız oldu. Arkadaşlarımızla devre şeklinde çalıştık. Sabah devresi, akşam devresi gibi. Mesela Kemal arkadaşımızın aslında ilk başta fikirler başının altından çıktı. Ali Efe arkadaşımızın da bu işte çok büyük katkısı var. Biz zaten ilk baştan beri amacımız bir kutuyla diğer kutunun en az saniyede konmasına bakıyorduk. İlk başlarda kutuları yan yana koymayı denedik daha hızlı olsun diye. Ama bunu da birazcık çuvalladık diyebilirim. Ardından ise aklımıza niye üst üste koymuyoruz fikri geldi ve üst üste koyarak denediğimizde gerçekten de güzel sonuçlar aldık. Hatta sistem güncellemeden önce beş bin puana kadar çıkmıştık. Sonrasında sistemde bir tik süreleriyle ilgili güncelleme oldu. yirmi puanlara kadar ulaşabildik. Yani gördüğünüz gibi gayet güzeldi ama son anda Çakatey'in de bir puan almasıyla ne yazık ki ikinci olduk.
Bir sonraki sezona diyelim. Safiye, o zaman dürüst olman gerekirse sana şunu soracağım. Ee, ikinci yarıdan önce de sizinle röportaj yapmıştık ama hiç renk vermemiştiniz bu strateji hakkında bize. Ee, çok riskli. Bir korku var mıydı performanstan önce? Acaba işler kötü gider mi diye onu sorayım.
Ee, gördüğünüz üzere bizim kodumuz kademe kademe arttı ve bu aslında olasılıksal bir durum. Biz olasılık hesapları üzerinden gittik. Öne, ön, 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 final aşamasının öncesinde de bu şekilde yaptık. Finalden final aşamasında da bu şekilde yaptık ve bunun sonucunu da aldık bu şekilde.
Teşekkürler. Sizi çok fazla yormak istemiyorum arkadaşlar. Hepinizi yürekten tebrik ediyorum başarınız için. Bu arada üç tane de ayrı ödülünüz var. Onu da vurgulamakta fayda var ki web sitemizden de zaten bulursunuz diye tahmin ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Röportajlarımız devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lithium'u tekrar tebrik ediyorum. Hoşça kalın.